Olay 27 Temmuz'da oldu. Alanya'da tekne turuna çıkan Rus turist yüzme molası verilen koyda kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. İngiliz basını ihmal iddialarını gündeme getirince İletişim Başkanlığı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi açıklama yaptı. Açıklamada teknede bulunan tatilci doktorun hastaya müdahale ettiği belirtildi. Cesedin teknede saatlerce bekletildiği iddiası da yalanlandı.
Başında dalış gözlüğü ve şnorkel vardı. Yüzerken bir anda hareketsiz kaldı. Kimse de ilk anda anlamadı. İngiliz turist kalp krizi geçirip hayatını kaybetti. Alanya'da bir tur teknesiyle turizm cennetinin koylarını gezen 60 yaşındaki İngiliz turist Peter Colvil suda yüzüyordu. İngiliz turist bir süre sonra suda hareketsiz kaldı. Kimse onu fark etmedi. Aradan tam bir dakika geçti. Yanında yüzen turistler durumu anlayıp yardıma geldi. Tur görevlileri suya girip İngiliz turisti tekneye çıkardı. Teknede doktor olan bir tatilci kalp krizi geçiren turisti kalp masajıyla hayata döndürmeye çalıştı ama sonuç yoktu.
Ölmüştü. Kalp krizinden çünkü ölmüştü. Yapılacak bir şey yoktu. Sahil güvenlik komutanımız botuyla beraber geliyor. Sağlık ekibiyle.
27 Temmuz günü yaşanan bu acı ölümün ardından uluslararası bazı basın yayın organlarında ihmal iddiaları ortaya atıldı.
Gözle görünen bir kalp krizi var. Diyorlar ki efendim müşteri kaybolmuş, boğulmuş.
Dezenformasyonla Mücadele Merkezi de ihmal iddialarının ardından görüntüleri ortaya çıkan olayla ilgili açıklama yaptı. Mürettebatın müdahalede bulunmadığı ve cenazenin saatlerce teknede bekletildiği yönünde ortaya atılan iddialar gerçeği yansıtmamaktadır mesajını paylaştı.